Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda size PCX'lere, yeni kasa PCX'lere bagalar nasıl takılır ve pul nereye takılır bunu göstereceğim. Önce bagaları yerleştiriyoruz. Doktor Pulley Baga. Doktor Pulley Baga yazısını yukarıda, pat yazısını da silindire getirecek şekilde takıyoruz şu şekilde. Bagalarda zaten varyatörün dönüşünü bellidir. Varyatör bu şekilde döndüğü için baga varyatör yanaklarına zarar vermemesi için, aşındırmaması için bagaların yönü de bu şekilde takılır. Bir arkadaşımız da bana sordu o pul nereye takılır diye. Onu göstereceğim size. Bagaları böyle taktık. Daha sonra kapağımızı takıyoruz. Çeviriyoruz. Orta burcumuzu takıyoruz. Daha sonra bu pul şuradan krak mili çıkıyor tabi. Bu pulu da buraya takıyoruz ki burcu 0.5 milim daha uzatıyoruz. Bu sayede kayış daha fazla araya giriyor ve tork artıyor. Doktor Pulley Baga'da yapısından ötürü 0.5 milim daha da açılma, kayışın araya girmesini sağlar. Burç da bunu, şuradaki pul da 0.5 destekler. Bu sayede 1 milim kayış daha fazla araya girmeyi sağlar. Yani kayış atıyorum Burada kavruyorsa Doktor Pulley ve bu pul sayesinde şuraya kadar girer ve bu sayede tork artışı olur. Doktor Pulley baga sayesinde de baganız şu çizgiye kadar Doktor Pulley baga takılı değilken açılırken Doktor Pulley baga sayesinde buraya kadar açılır. Ama bu son söylediğim olay şöyle söyleyeyim size, yeni kasalarda varyatörün tamamı kullanılıyor zaten. Daha sonra bunu taktıktan sonra pervaneyi takıyoruz. Yani pul bu hareketli kasnak burcun üstünde olacak. Crank milinden geçireceksiniz. Daha sonra bunu üstüne kapatıp civatayı takıp sıkacaksınız. Sistem bu. Hadi hoşçakalın.